Sonbahar. Çiçekler ve ağaçlar toprağın derinliklerindeki sırrı bize ifşa ederler. Orada da kokuların ve renklerin bilmediğimiz tecellileri olduğunu lisan-ı halle söylerler. Fakat biz bir şey anlamayız. Bu anlaşılmaz lisanlarını kulağımıza fısıldayan nebatat, anlaşılmadıklarına mahzun sönüp giderlerken biz de yeni mevsime gireriz. İşte bu mevsim sonbahardır. Ne yazı, ne kışı, ne de ilkbaharı seviyorum. İlkbahar çiçeklerin ve ağaçların küçük çocuklar, kuzular gibi bağırışıp meleme zamanlarıdır. Ne söyledikleri meçhuldür. Şuursuz ve istikametsiz konuşurlar. Yazınsa daha ağır başlı, lisanları daha kavi fakat inektul filozof veya psikologdurlar. Çiçekler ve ağaçlar ve otlar yalnız sonbaharda ve son bir ümitle yapraklarını dökerek garip, esrarlı ve fani goncalar açarak insanlara ümitlerinden ve zaaflarından son defa bahsederler. Sonra melul, mahzun, dargın çocuklar gibi rüyalarına ve yataklarına kavuşur, yeni bir hız alabilmek için uyurlar. Sıra arkadaşımın tahrir vazifesini tebessümsüz dinleyemezdim. Şehrin asfaltlarını bulutlar gibi önüne katan rüzgarlara ve yağmura pencerelerimizi indirmiş, o tahrir vazifesini yazıyordu. Ben hikayeler okuyordum. Arkadaşım mütalasını en tatlı yerinde kesti demeyeceğim. Her yarı yolda bırakılan şey tatlı ve canlı olduğu için dilimin ucuna bu cümle geldiği halde diyemeyeceğim. Arkadaşım bir İsveçliydi. Vazifesini bana okuduktan sonra 2500 metrede ski yapmaya, dağlara ilk yağan karı görmeye gitmişti. Hava orada saf, açık, berrakmış. O, boynundaki fuları, gözlüklerini, ceketini çıkarmış, sonra fanilasını atmış ve bu ilk karın üzerinde saatlerce kaymış. Şehre döndüğü zaman otobüsten inerken kendisini gördüm. Sıhhatliydi. Pür neşe gözüküyordu. Çok güzel eğlendik dedi. Sonbahar yeni başlarken yukarıda kışı görmek, o sonbaharla kış arasındaki uçurumu bir lahzada atlamak, İkisi arasındaki farkı birkaç saatte yakalayabilmek. Yaşasın dağ sporu. Bir çekirge gibi şehrin ışık tarlalarına atıldı. Ertesi gün nezle ve ateş içinde hastaneye gitti. Bir hafta sonra da zatürreden öldü dediler.
Mezarı başına 15 gün sonra gittim. Annesinin koyduğu dağ çiçekleri solmuştu. Kestane yaprakları her tarafını örtmüştü. Sevdiği sonbaharın ve çiçeklerin sırrı içinde haşır neşir olmuştu. Vazifesinin son cümlesini hatırladım. Sonra melul, mahzun, dargın çocuklar gibi rüyalarına ve yataklarına kavuşur, yeni bir hız alabilmek için uyurlar. <coughs> Sait Faik'in Havuz Başı kitabından Sonbahar isimli hikayesini paylaştım sizinle. Tam da sonbahara bir gün kala. Sait Faik Abasıyanık'ı anlamak kolay değildir. Onu herkes anlayamaz. Sait Faik Abasıyanık'ı anlamak için çalışmak lazım. Kitapları üzerinde, hikayeleri üzerinde durmadan, duraksamadan, nefes almadan çalışmak lazım. Tabii bunun için onu anlama kabiliyeti çok farklı bir şey. Ama okudukça açılırsınız, okudukça uyumlanır zihninizde onun kalemi. Tam olarak anlayamazsınız Sait Faik'i. Zaten tam olarak anladım diyebilmek mümkün değil. Ama hissedersiniz, sezgiyle anlarsınız. Onu anlamak çok farklıdır ve hakikaten çok özel bir kalemdir Sait Faik Abasıyanık. Ve onu seven şanslı azınlıktan biriyseniz ne mutlu size. Havuzbaşı kitabı da yoksa eğer mutlaka tedarik edin. Çok güzel öyküler var. Ve her okuyuşunuzda farklı keyif alacaksınız. Dolayısıyla bu kitapların bitse bile kütüphanenizde külliyat şeklinde duracak kitaplardan. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.